Kurdele kesimi. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Midyat Mardin halkına da e, hizmet vermek için e, böyle bir e, merkez açmayı düşündük. Profesyonel ekibimle beraber e, Midyat halkına daha güzel, e, daha sağlıklı, daha kaliteli bir hizmet sunmak için böyle bir yola baş koyduk. Burada lazer epilasyon yapıyoruz, iğneli epilasyon yapıyoruz, cilt bakımı, leke tedavisi, akne tedavisi, e, kalıcı makyaj, manikür, pedikür, protez tırnak, ipek kirpik, e, hacamat, e, botoks, dolgu, birçok e, hizmet sunuyoruz.
Belki de bölgemizde böyle bir mekan yok. Rabbim emeklerini boşa çıkartmasın. Allah muvaffak etsin. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Midyat'ta açılan her güzellik merkezi, her iş yeri için Midyat için bir kazançtır. Allah utandırmasın, bol kazançlar diliyorum.
Hayat bakımla güzelleşiyor. Kadınlar da bakımla güzelleşiyor diyebilirim. Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır. Ya o yüzden yani kadınlara tek tavsiyem kendilerine baksınlar.
Hayırlı olsun açılışımız. Umarım güzel olmuştur. Güzel e, beğeniler alırız Emine Hanım için.
Bu güzellik merkezi gerçekten e, ben bugüne kadar birçok yerde gördüm. Kalitesine denilecek hiçbir şey yok. Gelip görmek gerekiyor.
Kadın ilgiyle sevilir. Kadın severse güzelleşir. Güzelleştikçe de mutlu olur. Etrafına mutluluk saçar. Çirkin kadın yoktur. Mutsuz kadın vardır. Bir kadını mutlu etmek, pahalı hediyeler almak, göz kamaştırıcı abartılara ihtiyaç duymazlar. Bir kadına verecek hediye ilgi, güven ve sadakattir. Bunları görünce kadın güzelleşir. Kadın isterse aşk onun kalbinde doğar. Erkek severse kadın can olur, canına can, kalbine heyecan katar. Yeter ki kadın istesin. Kadın güvendiği limanda sağlamlaşır, güçlenir. Kadın mutluysa hayata barışınca giyinir, süslenir ve makyajını yapar. Kadın aynaya sevdiğinin gözüyle bakar. Kendi gözüyle bakmayı unutur. Kadın severse aşkın sarhoşu olur. Dünyanın en güzel kadını olur. Ve kendini mutlu hisseder. Kadın severse sevgiyi nimet, aşkı ise ibadet sanır.